Siz benden o korkunç oyuna rağmen normal devam etmemi beklediniz ama.
Biz kimsenin umutlarıyla, hayalleriyle oynamadık ama.
Boşanmayı istiyor musun?
Herkese merhaba, bugün sizler için Kendi Düşen Ağlamaz 17. Bölüm 2. fragmanında neler olacağını derledik. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Serkan ve Alize'nin hayatındaki bu büyüleyici düğün, beklemedik bir sürprize sahne oldu. İlk danslarını ailelerinin ve arkadaşlarının gözleri önünde gerçekleştirmeye hazırlanırlarken, hayatları bir anlık kararla tamamen değişti. Serkan, yeni bir başlangıç yapmaya kararlıydı. Ancak kötü bir sürprizle karşı karşıya kaldı. Alize intikam duygusuyla dolu bir şekilde hazırlıklıydı ve düğünün en mutlu anında herkesi şok eden bir bombayla ortamı gerdi. Serkan, bu şokun ardından hızla bir mahkeme salonunda bulur kendisini. Boşanmak, onun için kolay bir karar değildir. Serkan, artık Alize'nin öfkesiyle karşı karşıyadır ve Darıca ailesinin tepkileriyle başa çıkmak zorundadır. Özellikle de babasının bu durum karşısındaki çılgınca tepkisi, işleri daha da karmaşık hale getirir. Alize ise inatlaşmış gibidir ve kendisini suçsuz görürken, bu oyunun bir bedelinin ödenmesi gerektiğini savunur. Ancak bu bedeli ödeyen kişi, beklenmedik bir şekilde Alize olacaktır. Serkan ise yeni bir hayata odaklanırken, Alize'yi bu hayatın dışında bırakma planları yapar. Ancak bu karmaşık ilişki, her iki tarafın da duygusal olarak zorlu bir sınavdan geçmesine neden olacaktır. Bu videoyu burada sonlandırıyoruz. Daha fazlası için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.